Rüzgar Mezopotamya'nın bin yıllık kumlarını savururken çölde bir titreşim yükseldi. Sanki toprak çok eski bir hatırayı hatırlamak ister gibi derinden inledi. Hiç kimsenin varlığını bilmediği kayıp krallar uykularında kıpırdanmaya başlamıştı. Kumların altında unutulmuş bir şehrin taş kapıları çatlamış yüzeylerinden altın tozları sızdırıyordu. O kapılar binlerce yıldır açılmamıştı. Ama bu gece bir şey onları çağırıyordu. Karanlıkta, yıkık duvarların ardında dolaşan gölgeler vardı. Sanki biri yürümüş ama kendisi görünmemişti. Gölgeler krallara aitti ama kralların kendisi hala kayıptı. Derinlerde kırık bir taht duruyordu. Zaman onu parçalamıştı fakat kudreti yok edememişti. Taht, kendi sahibini bekleyen bir yaratık gibi yeniden ışımaya başladı. O anda çamur tabletlerdeki yazılar tek tek parladı. Cuneiform harfler havaya kalktı, dönmeye başladı. Tabletler binlerce yıl sonra ilk kez nefes aldı. Karanlığın içinde bir ses yankılandı. Bir boru sesi, bir çağrı, Mezopotamya'nın bütün kayıp ruhlarını uyandıran eski bir melodi. Sis çöktüğünde, sisle birlikte bir şey yükseldi. Gölgeler birleşti ve krallar geri döndü. Taçları solmuş, yüzleri taşlaşmış ama kudretleri hala gökleri titretiyordu. Gökyüzü aniden parladı. Eski Sümer yıldız haritası gökte altın çizgilerle yeniden belirdi. Yıldızlar kralların dönüşünü kendi dilleriyle ilan ediyordu. Ve o anda zigurat yerinden kımıldadı. Bin yıllık sessizliğin ardından içi altın bir enerjiyle doldu. Işık tepesinden göğe doğru bir mızrak gibi yükseldi. O ışığın içinde bir taç süzülüyordu. Kırık ama canlı, sanki onu takan tarihin kendisine hükmedecekti ama aynı zamanda o tacın altında ezilecekti. Sonra yer titreşti. Kayanın içi çatladı, asırlardır uyuyan son kral gözlerini açtı. Taş yüzünden altın ışık aktı, her nefesinde kumlar titreşti. Krallar bir araya geldiğinde Mezopotamya'nın bin yıllık sessizliği sona erdi. Onlar geri döndü. Bir zamanlar kendilerine ait olan tahtları, destanları ve krallıkları geri almak için. Bugün yeni bir çağ başlıyor. Kayıp krallar geri döndü ve artık tarih yeniden yazılacak.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.